Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyorum. Yani öyle öyle bir video çekmek istedi canım. Şimdi size bir sihirbazlık yapayım.
Ne dönmeni bekliyorum.
Lan para gitti ha. Arkadaşlar bakın. Burada para var. Gördünüz.
Bekliyorum.
Bir dakika.
Düşürdün aşkımıza.
Neyse yapmayayım, boş verin. Hastane videosu arkadaşlar bu. Hastane videosu. Hastane videosunu ablamla hastaneye geldik. Şu an hastaneden çıktığımızda videoyu başlatacağım arkadaşlar. Görüşürüz.